Özellikle yurt dışı seyahatlerim çok fazla oldu. Yurt dışı seyahatlerim sırasında bir şeyler alırken bir baktım ki bir koleksiyona dönüşüverdi. Ee, ve insanların hoşuna gitti, gittiğini gördüm. Ee, zaten e, çok fazla yurt dışı ziyaretlerim oluyor. Ee, özellikle Uzak Doğu'yu çok seviyorum. Ee, Uzak Doğu'dan, Avrupa'dan, birçok ülkeden e, gittiğim yerlerden bir şeyler alıp getirdim ve dolayısıyla böyle bir şey çıktı. E, ve ben de bunları işte düzenli bir şekilde sergilemeye e, çalışıyorum. Hem de odamı güzelleştiriyorum. E, bir amaçtan çok sanki bir kendi kendine oluşan bir koleksiyon gibi oldu. E, yani hepsinin e, benim için önemi şöyle: her gittiğim yerden birer anı özelliği var. İşte e, hangi ülkeye gitmişsin? Kamboçya'ya gitmişsin, işte efendim Endonezya'ya gitmişsin, Çin'e gitmişsin, e, Filipinlere gitmişsin. Buralardan bir şeyler e, aldım. E, tabii bunları alırken de e, aldığım için bir şeye dönüştü. Yani oraların hatıraları oldu. Şimdi her baktığım yerde, her baktığım bir objede e, gittiğim yerleri hatırlıyorum. Bu da güzel bir şey. E, hoşuma gidiyor. Koleksiyon yapmaktan daha çok anılarımı bir arada biriktirdim diyebilirim. Çevremdeki insanlar da benim çok renkli bir kişiliğim olduğunu söylerler. E, Ve odamın da böyle renkli olması herhalde kişiliğimin <laughs> odaya yansıması olarak düşünülebilir. Çalışanlarımın da içinin açılacağı cıvıl cıvıl, ışıl ışıl bir ofis. Dolayısıyla çalışan insanlar güzel bir ortamda çalıştıklarında onların veriminin artacağını düşünüyorum. Benim kendi verimim de artıyor. Böyle odama geldiğim zaman mutlu oluyorum. İnsanlar gördükleri zaman beğeniyorlar. O da beni mutlu ediyor. Dolayısıyla bir taraftan işte gittiğim yerlerin anılarını toplamak, onları anımsamak. Diğer taraftan e, yani güzel görüntülerin olduğu bir ofiste çalışmak e, herhalde iyi bir şey veya en azından ben öyle düşünüyorum. Yanındakini de.